Selam arkadaşlar. Bugün ne yapacağız derseniz bugün gidip dalış malzemeleri alacağız. Malum bir yıldızımızı kaptık. üç günlük işte kursa gittik. Kursun sonunda bir yıldızı almaya hak kazandık. Bir yıldızla on sekiz metreye kadar dalabiliyoruz. Onun için malum çapalar, tekneler falan filan. Neyse halat dolanırsa ya da çapa takılırsa bunlara müdahale edebilmek için dedim ki gideyim artık malzeme de alayım, teknede bulundurayım. Bence yani hani teknenin sigortası olarak ben bakıyorum buna. Onun için şimdi gidip malzeme bakacağız ve malzeme fiyatlarını göreceğiz ne kadarmış diye. Ve bir set yapmaya çalışacağız tekneye böyle bütçeli bir şekilde, hani çok fazla para harcamadan normal standartlar ölçüsünde bir şey alacağız. Çok fazla pahalı bir şey almaya gerek yok. Benim niyetim işte hani pervaneye bir şey dolandı ya da çapa bir yere takıldı, onlara müdahale edebilmek. Onun için şimdi işte gidiyoruz. Kaş merkeze gideceğiz. Orada Atilla abinin dükkanı var. Atilla abinin dükkanından bir şeyler temin etmeye çalışacağız bakalım. Evet, şimdi Kaş'tayız. Atilla Tek'e geldik. Burası diving eşyaları satıyor. Bütün dalış ekipmanlarını satıyor. Hemen merkeze de çok yakın bu arada hani geldiğiniz zaman. Neyse girelim bakalım fiyatlar neymiş acaba. Bir set yapmak lazım artık. Haskap daha uzun yollar gitmek istiyorsa malum birinci yıldızımızı aldık. Şimdi malzemeleri alma zamanı. Hadi girelim bakalım. Şimdi Atilla abiyle beraberiz. Nasılsın Atilla abi?
Teşekkür ederim. Ne yaptın?
Şimdi Allah işte Melisa Hoca aynen.
Karar verdin mi? Herkes, herkesin şahitliği e, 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 karşısında soruyorum.
<laughs> Aynen, herkesin şahitliği önemli. Evet.
E, evet diyor musun?
Evet diyorum, diyorum. Evet. Melisa Hoca dedi ki Atilla abiye sen git, direkt her şeyi sana halledecek.
Tamam, sattık gitti.
Sen ya, sattık mı? Tamam. Şimdi Atilla abiyle güzel bir aynen verdik, verdik gitti.
Verdik kızı. Verdik kızı gitti.
Tamam. Şimdi güzel bir ekip yapacağız. Bakalım ne kadar. Önemli olan soru o zaten.
Elimizden geleni yaparız.
Aynen. Aynen. Atilla abi sağ olsun yardım edecek.
İşte anladığım kadarıyla tüplü dalış yapmak üzere her şeyi e, zaman içerisinde edinmek istiyorsun.
Aynen. Aynen tekneye.
Bunun için hani tüp e, şahıslara çok önermediğimiz bir şey olmakla birlikte, çünkü dolum için kompresöre ihtiyacın var ama sen teknede ihtiyaç duyabileceğin bir şey o.
Aynen.
Bir miktar kompres edilmiş e, havaya ihtiyaç.
Direkt sağdan soldan doldurabiliyoruz herhalde değil mi?
Tabii tabii. Tüpünün testi olduğu sürece herhangi bir dalış merkezine götürüp dolum yaptırtabilirsin.
Ne kadar dolduruyorlar peki?
Vallahi bu bana gelirsen bedava. E, ama e, işte tanımadığın dalış merkezine götürürsen önce sana şey soracaklar.
Oo süper.
Bu tüp yeni mi? Testi var mı? Yoksa dolumunu yapmayız diyecekler. O sorunları aştıktan sonra e, artık bilmiyorum otuz kırk lira civarında bir dolum ücreti talep ederler diye tahmin ediyorum.
Peki hangi tüpten alacağız şimdi? Ne alüminyum vardı bir de.
Ya evet, dalış için çelik alüminyum tüpler kullanılıyor olmakla birlikte sen teknede ben ihtiyacım var dediğin için e, alüminyum tüp olması iyi olur diye ben önerdim.
Ha. Aynen. Niye çelik? Çelik niye şey olması?
Çelik işte korozyon e, hassasiyeti biraz daha yüksek.
Hı hı.
E, bakımları falan biraz daha e, Zor olabilir.
Peki fiyat? İkisi aynı mı?
Bizim Türkiye'de çelik tüpler daha pahalı.
<laughs> Allah Allah.
Dünyada tam tersi.
Yeah. Now,
Ee, ama yakın birbirine diyeyim daha doğrusu.
Aha.
Bu tüpe karar verdin diye zannediyorum.
Maybe for for order.
Evet evet.
Yaygın kullanılan dalış merkezlerinde de on bir nokta bir litre alüminyum tüp.
I started uh, practice with uh, to freediving.
Onun dışında onu sabitlemek için, sırtımıza alabilmek için bir B C D ihtiyacımız var.
Bir B C. Var. Nerede B C'miz?
Onları da dedik, e, e, <laughs> şansımız vardı ki e, daha önce e, alınıp çok az kullanılmış, iyi durumda. Biz, bizim de bakımlarını yaptığımız e, önerebileceğim B C D'ler vardı. Galiba şunu denedin, şunu denedin e, ve beden olarak da uyduğunu gördük.
Evet.
E, o sorunu da öyle hallettik. Onun dışında bir de regülatör bağlayacağız.
Peki süper. Regülatör.
Sana bir regülatör seçmiştik.
Aynen. Var mı regülatör?
Evet, şurada ayırdık.
Ha şu.
E, regülatör seti de hani sen tüplü dalış yapacaksın zaman içerisinde. Sadece teknede ihtiyaç halinde kullanacağın bir şey değil.
Aynen.
Dolayısıyla full set, e, ahtapotu olan, e, işte derinlik göstergesi falan olan bir set oluşturduk. E, bu şekilde e, scuba ünitesini hazırladık. Yani scuba ünitesi ne?
Tamam.
Tüp ve regülatörü bağladığımızda su altında soluyabiliyoruz. Bunu sırtımızda düzgün bir şekilde taşıyabilmek için bir ceket kullanıyoruz.
Ceket. Tamam.
Aynı zamanda onu yüzerlik kontrolü için de kullanıyoruz. Onun dışında bir de e, maske ve palete ihtiyacın var diye düşünmüştük.
Evet.
E, Aqualung'un bir maskesini tercih ettim.
maximum Thursday.
Aynen.
E, nedeni de ben ısrar ettim. <laughs> E, sağlam ve görüş alanında geniş, e, benim de
Evet.
All right.
kullandığım, rüştünü ispat etmiş bir maske.
All right. Okay. Okay. I will order it tomorrow because now it's closed.
Dolayısıyla e, iyi bir çözüm oldu diye düşünüyorum.
Uh, I will order tomorrow morning, and they
Ma palet peki?
Palet işte e, yıllarca kullanılan, e, hala üretimde olan Mares'in e, Avanti Quattro modeli.
will be the cargo uh, tomorrow. Thursday or before Thursday, it will be arrived.
E, biraz fiyatlı falan dedim.
Just it's uh, first part.
Evet.
Ben de dedim tüplü dalış yapacaksın. İyi bir şey kullanmakta fayda var.
No, no, no. Thursday. That one.
Uzun süre kullanabileceğin ve e, verim alabileceğin bir palet diye.
Yeah. Seven, seven. Seven. And just I am uh,
E, sonuçta
Almışsın bunu diyorsun.
go out.
buna karar verdik.
Uh,
Evet.
E, hepsi bir arada toplam yaptık, bir maliyet çıkardık. Sen kapıdan çıkıp gidiyordun.
I'm go out
<laughs>
in evening.
E, o yüzden dedik ki e, çözümleri ikinci el malzeme ve bakımlı tabii iyi durumda olan bir şeylerle destekleyelim.
You are leaving. Okay. Then uh, probably it will be here in the morning.
Böylelikle makul bir şey toplam çıktı.
Aynen. Şimdi
Okay.
E, zannediyorum mutluyuz değil mi?
Okay. I, I I'm ordering it.
mutluyuz, mutluyuz.
Bu e, paletler iki bin üç yüz lira civarında e, piyasada satışa sunuluyorlar.
Evet. Palet iki bin üç yüz.
Regülatör setleri tercihlere bağlı olarak değişmekle birlikte e, sekiz bin liradan yirmi bin liraya kadar regülatörler
You can write your number. Uh, only Turkish number or uh, Turkish number is better. If you have.
sekiz bin üç yüz.
e, farklı özellikleri olan farklı kalitelerde, farklı markalarda bulmak mümkün piyasada.
Bu arada şeyi de belirteyim, her şey malum tabii dolara euroya bağlı olduğu için bu bugün ne ayın kaçı, hani sonra atıyorum bir ay sonra izleyip ya kardeşim palet işte niye beş bin lira oldu demesinler.
Evet, evet.
dört Temmuz'da bugün.
Evet.
dört Temmuz, dört Temmuz'dayız, hani ona göre Bu dört Temmuz fiyatları, hani beşinde değişebilir fiyatlar.
Onu bir Evet, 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 evet. E, maske e, bin üç yüz lira.
Ha.
O Aqualung'ın Teknika modeli.
Aha.
Teknika adı da şeyden geliyor. İşte Aqualung teknik dalıcılara yönelik bir e, e, maske üretmek istemiş.
Where are you going in Turkey? Yes.
Özelliği de hem teknik dalıcının ihtiyaçlarını görecek e, kalitede.
Uh, Come back to home. In Russia? In Russia.
Çünkü çok uzun süre dalışlar yapılabiliyor, e, ileri dalışlar söz konusu olduğunda. O süre zarfında yüzde tahriş oluşturmasın, rahatsız etmesin, silikonu
I'm uh, rent uh, tube. Rent? We don't rent it.
Aha.
kaliteli olsun diye düşünmüşler.
I'm so sorry. Yeah, I'm uh, not from you.
Beraberinde e, o haşin kullanıma da e, karşılık verecek sağlamlıkta olsun.
I'm rented. Maybe you can find some snorkel in the harbor.
E, böylelikle e, çerçeveyi e, paslanmaz e, cıvatalarla e, camın üzerine sabitlemek şeklinde bir yöntem kullanmışlar.
You know, the wall side. There are many diving boats. If you talk with someone on dive boat, maybe someone rents you.
Bu da maskeyi oldukça dayanıklı yapıyor.
No, I, I don't have now. I'm rented. Uh,
E, onun dışında e, giysi, evet.
Bir de giysi var.
E,
and I want to buy for home.
Nedir şimdi ben bu medium muyum, large mıyım, X large mıyım?
ya arkadaşlar bana soruyor. Ben <laughs> medium muyum, large mıyım diye. Ben ne diyeyim? Ee, ben sen mediumsun dedin, dedim. Ee, o ısrarla ben daha kolay giyilsin, çıkartılsın istiyorum diye.
Or you can just write me a message. I have Turkish number, and if you write some message from
Ee, X large'a yöneldi. E, hala ikisinin arasında kalmış durumda.
Hayır, sen large dedin abi,
Bilmiyorum.
WhatsApp,
İşte, ha pardon ya, ben large dedim, sen X large diye e, daha rahat edeceğini düşünerek denedin ama e, onu bilmiyoruz.
medium değil. Aynen. Ha.
Bilmiyorum, yardım edin.
Bilmiyorum. <laughs> Ya. Vallahi bakayım, ben gruba yazmışım.
the
Ne yazmışlar? Kilo ver demişlerdi en son da.
Evet, arkadaşlarına danıştı. Ee, onlar da kilo ver dediler. X large ne demek? Large yeterli dediler. Orada da e, yine e, Aqualung'ın e, e, son derece esnek neoprenden yapılmış beş milimetre tek parça tulum mo-, e, elbise modellerini e, önerdim ben Can'a.
Şöyle. Şimdi peki ne kadar fiyat ne?
E, onlar de-, denedi. Bu ürünler e, farklı renkleri olmakla birlikte e, malzemeleri aynı, tasarımları da birbirlerine çok yakın. Dolayısıyla ikisinin fiyatı da aynı. E, yedi bin lira e, fiyatları.
yedi bin lira.
Evet, evet.
It, it, it's risk for me.
Oo. Şimdi ne kaldı geriye? Bu kadar herhalde. Başka bir şey aldık mı?
E, daha ne olsun <laughs> diyebiliriz.
<laughs> Şimdi o zaman bir sayalım şey. Ee, palet.
Evet, bu e, oluşturmaya çalıştığım set tüp, B C D ve regülatör setini e, içeriyor.
Palet kaçtı? Ha, to-
Onun dışında bir palet, patiğim var dedi sen. E, dolayısıyla ayrıca patik düşünmedik.
Aynen, patik vardı.
Çünkü bunlar patikte kullanılan arkası açık palet e, türleri. Bir de elbise ekledik.
Evet.
E, toplam işte biz de Can için hepsi bir arada satın alması karşılığında e, bir e, indirim önerdik. E, umarım kabul eder.
Hepsi beraber fiyatımız ne yani sonuç olarak?
E, evet.
dört, dört, bir dakika. dört Temmuz itibariyle beşinde bilmiyorum ne olur.
E, evet, bir toplam yaptık.
And I will call you a message.
E, on dokuz bin üç yüz lira gibi bir
on on dokuz bin üç yüz liraya teknemize bir sigorta olarak bir dalış tüpü seti yaptık.
Evet.
O zaman tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Güle güle kullan.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun. on dokuz bin lira tutuyormuş arkadaşlar. Demek ki biz bunu gördük yani. Hani tekneye şöyle bir tüp, regülatör, işte giysi, biysi, bir falan filan. Aa, bir dakika bitmedi.
Elbise, palet, maske.
Palet, maske, bir de üstüne bir dakika bitmedi. Bir de gidip şey almam lazım. Ağırlık, kurşun almam lazım.
Ağırlık alabilirsin. Evet, evet, evet.
Hadi ona da üç yüz beş yüz lira verdiğimiz zaman demek ki yirmi bin liraya mal oluyor bu iş.
Evet, evet, evet. Minimum.
Minimum. Minimum yirmi bin lira. Neyse. Umarım kullanmak zorunda kalmayız. Zevk için kullanırız. Hani halat dolandı bilmem ne oldu diye kullanmayız ama olursa da teknede bulunması lazım. on dokuz bin üç yüz liraya bitirdik gibi işi. Ama dediğim gibi her teknecinin bence teknesinde bulundurması gerekiyor ve öğrenmesi gerekiyor. Eğer özellikle uzun yollar yapıyorsanız hani teknenize her an bir dalgıç bulamıyorsunuz. Bulamadığınız anlarda pervanenize bir şey dolandığı zaman cidden sizin yani doğayla tek başınasınız. Başka kimse kalmıyor. Onun için her türlü kendi kendinize çıkartmanız gerekiyor halatınızı ve müdahale etmeniz gerekiyor. Onun için geldik, ne yaptık? Dalış yapmayı öğrendik. Şimdi geldik, dalış ekipmanlarını aldık. Artık Haskap daha güvenli bir hale geldi. Kendi kendimize müdahale edebilecek hale geldik. Onun için sizlerin de umarım ki kullanmak zorunda kalmayacağınız ama yine de teknenizde bulunması gereken tüpünüz, dalış ekipmanlarınızın olmasını dilerim. Onun için ne diyorum? Yani umarım kullanmak zorunda kalmazsınız ama her zaman olması çok iyi. Hem bilgi hem ekipman olması lazım. İkisi bir arada. Tek başına biri olmuyor yani. Ekipmanınız var ama bilginiz yok, yine olmaz. Ya da bilginiz var, ekipman yok, yine bir işe yaramadı. Onun için ikisini birden kullanacaksınız. Ve bunu kullandığınız zaman çok daha güvenli seyirler yapmanızı sağlayacaksınız. Onun için ne diyoruz? Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik seyirde kalın.